Hasan'la araba almak isterken zengin bir adam gelip bütün arabaları satın aldı. Satıcı da bizim elmaslarımızı alıp ortadan kaçtı. Hasan yine zengin olmak istiyor. Fakat zengin olabilmesi için bu görmüş olduğunuz tünel parkurunu sonuna kadar bitirip elmasları ve zümrütleri alması lazım. Bu parkuru geçer diyenler altı, geçemez diyenler sekiz yazsın. Hasan başımıza neler geldi ya, dolandırıldın mı, ne oldu?
Evet abi ya. Bir araba alamadık.
Peki bu parkuru geçip arabayı almak istiyor musun?
İstiyorum abi ya.
Parkurun sonunda elmaslar ve zümrütler var. Ona göre çok dikkatli olman lazım. üç hakkın var. Eğer üç kere ölürsen kaybedersin. Haberin olsun.
Tamam abi.
Hadi o zaman başla, yeteneklerini görelim. Bakalım ne kadar iyisin.
Başlıyorum.
Başla bakalım. Arkadaşlar eğer abone olup bildirimleri açarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın burada çıkabilir. Dikkat et bak, alevler var orada, yanarsan ölürsün ha.
Tamam. Yanmayalım abi, yanmayalım. Abi burada su var.
Yanmayalım dedin de aklıma bir şey geldi Hasan.
Ne?
Ben kız için o kadar mangal yaktım. O benim kalbimi yaktı.
Ne yapayım?
Neyse hadi buradan atlaman için dikkatli olman lazım. Bak arası çok yüksek. Nasıl geçeceksin?
Abi atlamayı düşünmüyorum ama burada su var yani. Suyla geçebilirim. Alıyorum abi suyu.
Al.
Heh.
Oo Hasan prosun ha. Nasıl aldın suyu oradan? Hadi Hasan geç burayı, yanma, dikkat et. Oo helal sana Hasan. Obsidyen de yaptın ha.
Evet abi. Bunları bir yere ben kazarım gelip. Suyun kaynama derecesi kaçtır?
Evet Hasan, şimdi su içiyor musun?
Abi su kaynamıyor ki, haşlanmıyor mu ya?
Su içiyor musun, bana onu söyle.
İçiyorum.
İçtiğin su sıcak mı, soğuk mu, ılık mı?
Soğuk.
Oğlum soğuk su içme, hasta olursun Hasan. Şimdi annen yemek yapıyor ya ocakta.
Evet.
İşte o yemeği yapması için suyu kaynatması gerekiyor. Yani ocağın altını açıyorsun ve su böyle... Peki kaç derece olunca kaynıyor sence? Bak bakalım şıklara.
Abi ben bu konuyu bilmiyorum ama yüz var. Bir de otuz bir var.
Evet, sence kaç derece olunca su kaynar?
Abi şimdi yüz çok fazla. Bence otuz bir.
Emin misin Hasan? Aşağıda belki tuzak olabilir.
Abi ne olursa olsun ben otuz bir seçiyorum.
otuz bir mi diyorsun? İyi bakalım.
Evet abi.
Sen istedin. Bas bakalım ne olacak.
Allah'a emanet. Aa, aa, aa.
Aga! Hasan ölüyorsun. Tuzak vardı orada. Hasan iki hakkın kaldı bak, dikkatli olmalısın. Su yüz derecede kaynar, bilmiyor musun ya?
Abi ben sana bilmiyorum dedim.
Hadi abi gidiyorum ben aşağı.
Hadi bakalım git, aşağıda ödül seni bekliyor.
Oo, elmas ama gerçek mi?
Şimdi gerçek gerçek şimdiden zengin olmaya başladın Hasan, iyisin ha.
Abi en son böyle dediğinde patlamıştım ama.
Hayır hayır, tuzak diğer taraftaydı. Buraya tuzak koymam. O kadar da insafsız değilim Hasan ya.
Tamam abi alıyorum bunları.
Oh, iki tane elmasın oldu. Helal lan sana. Hasan bir koku alıyor musun şu an?
Evet abi burnumu yaktı.
Osurdun mu yoksa?
Abi hayır hayır ben değil abi.
Ben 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 de, ben de yapmadım ama bu koku ileriden geliyor.
Doğal güzellik.
Aç kapıyı anlayacaksın.
Su. Sudan mı geliyor?
Suyun arkasında ne var bak bakalım.
Bakayım.
Eee, kafan çarptı Hasan.
Kaka vardı orada. <laughs>
Abi bu ne? Yemyeşil.
Kafan dönmeye başladı mı? Suyun içinde rahatlayabilirsin ama buradan hızlı geçmen lazım, haberin olsun. Hadi geç çabuk. Zehirli su o, zehirli. Uee! Canın gidiyor Hasan. Ölme.
Evet abi ölüyorum.
Oo!
Allah.
Hasan öleceksin. Sütü iç, sütü iç, sütü iç. İç iç, lıkır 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 lıkır.
Süt içiyorum, içiyorum, içiyorum. Aa.
Oo, nasıl? Rahatladın mı?
Abi iyiyim iyiyim, koyuyorum geri buraya.
Tamam. Şimdi elmasları alıp daha da güçlenebilirsin. Ne yapacaksın?
Abi alacağım. Alayım mı?
Bence al yani. Sonuçta senin zengin olmanı istiyoruz değil mi Hasan?
Evet abi ben karar vereyim.
O tipi tipi samalı sepeti.
Ne?
Ortadan alıyorum.
O tipi T P mi?
Evet.
O şey değil miydi Hasan ya? O P T P T karamele sepeti.
Abi yok o tipi tipi.
Sen yanlış söyledin bence. O tipi T P ne ya? <laughs> Hasan hiçbir şey bilmiyorsun sen ya.
Al. Neyse abi alıyorum.
Al.
Aldım.
Niye alınmıyor? Alsana ya.
Aldım.
Alsana sen niye almıyorsun?
Abi aldım ya.
Ya sen yine bende dalga geçiyorsun he.
<laughs> Yemezler abi.
Lan nasıl anladın orada şey olduğunu? Ay nasıl anladın ağzını?
Abi anladık artık, hep böyle yapıyorsun. Bir kömür koyuyorsun, bir elmas.
Ha doğru, tamam, bir dahakine başka bir şey yapacağım. Artık sen bunları yemiyorsun. Demek ki I Q'un yükseldi.
Tabii.
Hadi kaz bakayım kömürü.
Yukarı gidiyoruz. Bir yazıyor.
Bak burada üç tane sandık var, tamam mı? Bu sandıkların içine güzel şeyler koydum. Böyle içinde elmaslar olabilir, başka şeyler olabilir. Dikkatli olman lazım ona göre. bir mi, iki mi, üç mü?
İki.
Neden iki?
Çünkü ortası.
Neyse aç bakalım ne çıkacak ikiden.
Elmas. Yuppi.
Oo, helal lan sana. Diğer sandıkları da açmak istiyor musun?
İstiyorum istiyorum. Biraz daha elmas.
Hangisini? bir mi, üç mü?
Bir.
Al bakalım biri.
Yuppi. İki elmas.
Oo, bir sürü elmasın oldu Hasan, zengin oluyorsun ha. Arabayı alabileceksin.
Evet abi alacağım o arabayı.
O zaman buradaki elmasları da alıp zengin olacaksın sen. Oo çok iyi.
Aldım abi.
Oo, <laughs> aldın mı Hasan? <laughs> Hasan demin ne oldu sana?
Abi uçtuk ya.
Oo, demek ki neymiş? Zengin oldun diye böyle bütün her gördüğünü almayacakmışsın. Aza şükretmeyen çoğu bulamaz, anladın mı?
Anladım abi, anladım bundan sonra.
Nerede elmaslar?
Aa gitti.
Nanay nanay. <laughs> Neyse sen dikkatli ol Hasan, bana bak bana. Dikkatli ol çünkü son şansın. Eğer bir kere daha ölürsen bütün elmaslar falan hepsi gidecek, kazanamayacaksın.
Artık çok dikkatli olacağım. Bütün elmaslar benim.
O zaman devam et, hadi bakalım ilerle, burada ne var?
Oo, Hasan üşüyor musun şu an? Bir soğukluk geldi mi?
Aa, evet abi ben bayağı üşüyorum.
Ay <laughs> Ayağın soğuğa basıyor çünkü orada kar var. Kar koyduk buraya. Nasıl geçmeyi düşünüyorsun buradan bakayım? Düşün, etrafa bak bakayım, ne düşünüyorsun?
Geri gitmeyi.
Geri mi gideceksin? Hasan geriye niye gidiyor? Geride bir şey yok ki.
Bakayım. Cidden yok.
İleride, ileride. Asıl elmaslar ileride.
O zaman abi dümdüz koşup yardırmayı düşünüyorum.
Hasan bir etrafına bak. Hiçbir bir şey görmüyorsun. Gözlerine bakayım, problemli mi? Yok.
Abi bundan bahsediyorsan ben bunu alıyorum.
Al işte, sen alman için koydum zaten onu. Allah Allah.
Aldım abi.
O ilerliyorsun. Devam et bakalım buradan o. Aa Hasan ölüyorsun şu an.
Aa, abi.
Botu giy, botu giy, botu giy. Ölme, botu giy. Eh.
Oh.
Ya Hasan biraz kafayı çalıştır. Ben seni zeki sanardım ya.
Abi burada ne var ki ben düştüm?
Ya bak burada normal kar vardı. Burada tozlaşmış kar koydum. E buraya da ayakkabı koydum. Sen burada düşme diye o ayakkabıyı giyeceksin ve düşmeyeceksin. Tozlaşmış karda düşmüyorsun deri ayakkabı giyince.
Ha, tamam abi.
O ayakkabılar da yakıştı ha.
Evet abi çok iyi oldu be.
Yakıştı diyenler yoruma beş yazsın arkadaşlar.
Aşağı inersen zengin olursun mu?
Evet Hasan, zengin olmak istiyor musun? Aşağıda belki bir sürü elmas vardır.
Evet abi istiyorum.
O zaman aşağıya in hadi bakalım.
Atlıyorum abi.
Atla hadi bakalım, zengin olabilecek misin?
Hoppa.
Oo, Hasan nasıl bir taktik yaptın sen?
Abi artık yemiyoruz ya.
Gördün mü aşağıda ne var?
Bakayım. Oo patlayıcı madde.
<laughs> Creeper'lar vardı. Aferin be Hasan. Gerçekten oynayışın gelişmiş.
Yani abi senin sayende.
Bu önündeki ne?
Kafa atayım bir bakayım. Aa, aa.
O büyülü duvar, büyülü.
Cem.
Onu nasıl açmak için şöyle yapman lazım. Bak beni dinle. Hontiri mone kone kone.
Hunter, Mone, Kone, Çone.
Gördün mü? Geç çabuk geç çabuk çabuk geri kapanmadan. Bak şimdi geri bak, arkana bak. Hontiri mone bak geri kapanıyor ben böyle deyince.
Oo abi iyiymiş. İyi seyirciler abone olursa zaman geriye mi akar? Ya abi inanmıyorum ben bunlara ya. Saçmalık bunlar.
Burada Hasan çok dikkatli olman lazım. Hasan geri git.
Ne oldu ya? Oo!
Gördün mü ne olduğunu? İşte burada yukarıdan ateşler düşüyor. Dikkatli geçmen lazım, haberin olsun.
Oo.
Ateş geldikten sonra geç, kapat, söndür, üfle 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 üfle. Üfle orayı.
Hı.
Heh. Evet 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 evet.
Oy.
Devam et bakalım. Devam et.
Aa! Arkadaşlar bir saniyemiz var. Tabelayı hatırlayın. Eğer abone olursanız burada yanıp ölmeyeceğim. Abone olanların telefonu ve tableti olsun. Amin.
Hasan iyi misin? Ne oldu?
İyiyim abi ya.
İyi ki izleyiciler var. Var ya onlar olmasa ölmüştün. Bütün hakkın gitmişti.
Ya evet abi ben inanmıyordum ama gerçekmiş bunlar ya.
Bence teşekkür et. Bizi izleyen, like atan herkese teşekkür etmelisin.
Teşekkür ederim arkadaşlar size. Sizin sayesinde kurtuldum.
Tamam, şimdi sana yardım edeceğim Hasan. Çünkü kazanmanı istiyorum artık. Duvarda halılar var. O halıları al ve burada bir yerde kullanman lazım.
Aldım abi bunu. Ay yine ateş geldi.
Uh, dikkatli ol. Evet, dikkatli ol. Öbür halıyı da al.
Oh, dikkatli ol Hasan, canın azalıyor.
Ay.
Son şansın.
Abi nerede kullanacağım abi?
Görmüyor musun? Altına koy, bir önüne koy. Hadi az kaldı, hadi. Hadi. Çabuk çabuk çabuk, koş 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 koş.
Ah ah oh oh oh.
Evet. Hasan yanıyorsun, söndürelim.
Abi ölüyorum.
Üf üf üf.
Heh.
Oh, üfleyerek söndürdüm. <laughs> Hasan ga- galiba mekana geldin.
Oh be abi.
Aç bakalım kapıyı.
Yuppi. E,
Aferin Hasan, kazandın her şeyi.
yok kazanamadım.
Alsana.
Nasıl alayım? Kafama atayım. Kazmam yok.
He dur dur. Al sana bir de benden kazma hediye. Hak ettin sen bunu.
Teşekkür ederim abi.
Selamun aleyküm usta.
Mekan almaya geldik.
<laughs> Anahtarı alalım. Al bunlar da ekstradan. <laughs>
Alayım ben şöyle.
Aldım, anahtar bende Hasan, gel gel. Uuu, arabalara bak Hasan, bunların hepsi bizim artık. Hasan seç, hangi arabayı istiyorsun?
Abi ben Togu istiyorum.
Oo, Togu mu? Neden Tog?
Çünkü abi.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri Togg. Otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli.
Hasan şuraya bak, kırmızı Lamborghini alıp gezelim mi?